Oluşması için arkadaşlarımız, uzmanlarımız çok iyi bir şekilde zeytine baktı. Hayır. Şu an ilk geldi, özgüveni yerine geldi. Gördüğünüz gibi artık bakıcılarıyla güreşiyor, salıncakta sallanıyor, tırmanmaya başladı. Keyfi gayet yerinde. Zeytinin <laughs> sağlıklı bir
Şurada kapalı bir yer yapıldı.
Ana çekelim Beyza. Sen nasıl bir şey diyeceksin, ben göreceğim diye.
Bakılır.
Bir yerde. Onun için özel oluşturmuş bir
En öncelikli maddemiz. E, bu koşulların sağlandığını, bu ilgili yazışmaları tamam.
Posu akmış bildiğiniz. Şimdi
Şu an bir dakika dur.
Yılmaz Bey, biraz tehlikeli sanki alsak mı?
Tamam, çekelim.
Evet evet.
Gel hızlıca anlat.
Yakalandı.